Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve hemzetu ef'ale teci'u lima'anin. Ef'ale'deki hemze o kelimeye kattığı manalardan bahsedeceğiz. Diyor ki ve hemzetu ef'ale, bu ef'ale babındaki bu hemze teci'u, o hemze gelir, lima'anin birkaç manaya gelir. Yani bu hemze kelimeye birkaç anlam katıyor. Bunlardan mesela birkaç tanesini sayacağız. Lit ta'diyeti, ta'diyet manası için geliyor. Yani geçişlilik anlamını ifade ediyor. Lazimi fiilken onu müteaddi fiile dönüştürüyor. Nahu örneğin ekramtuhu, ekramtu ikram ettim, hu ona. İşte burada bu müteaddilik anlamını hemze buraya katmıştır. Ekramtuhu ona ikram ettim. Ekrem fiil, tu fail, ohu da mef'uldür. Ve lissayrureti, hemzenin ifade ettiği anlamlardan, kelimeye kattığı manalardan bir tanesi de sayrurettir. Yani dönüşmek anlamını ifade ediyor. Bir durumdan başka bir duruma intikal etmek. Nahu emşer raculu. Emşe yani hayvan sahibi oldu. Bu maşiye var ya, maşiye, küçük baş hayvan. Keçi koyun yani sahibi oldu adam. Emşe fil er-raculu faildir. Emşer raculun anlamını yapıyor. Ey açıklama yapıyor. Sare dönüştü. Ve yani sahip, maşiyetin hayvan, küçükbaş hayvan sahibine dönüştü. Yani küçükbaş hayvan sahibi oldu. Daha önceden hayvanları demek ki yoktu. O durumdan bu duruma intikal etmiş oldu. İşte burada hemze bu sayruret dönüşmek manasını ifade ediyor. Velil vicdani, hemzenin kelimeye kattığı manalardan bir tanesi de vicdan yani karşılaşmak anlamını ifade ediyor. Nahu örneğin ebhaltu, cimri olarak karşılaştım, hu onunla. Onu cimri olarak buldum yani. Ebhaltu buldum, hu onu bahil, onu cimri olarak buldum. Ey vecettuhu, ey açıklama yapıyor. Bu cümle manasını yapıyor. Vecettu buldum bak. Bu vecettu manasını hemze katmış. Vecettu buldum, hu onu bahilen, onu cimri olarak buldum. Yani baktım ki o kişi cimridir yani ha.
Ebhal fiil tu fail uhu da mef'ulun bihidir. Velil haynuneti, hemzenin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise haynune. Haynune yani bir şeyin vaktinin gelmiş olması, vaktinin yaklaşmış olmasını ifade ediyor. Nahu örneğin ehsada zer'u. Ehsada yani olgunlaştı. Yani hasat vakti geldi. Ez-zer'u ekin. Ekin olgunlaştı. Ekin ürünler yani ürünlerimiz onlar olgunlaştı yani onların hasat vakti, onların biçme vakti geldi. Açıklamasını yapıyor. Ey yani hane yani karuba yani hayunet yaklaştı. Vaktu hasadihi onun hasat vakti yani biçme vakti geldi. Hasadihi o hi zer'a dönüyor. Yani o zer'an o ekinin hasat vakti yaklaştı geldi. Evet. Hemzenin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise lil izaleti yani gidermek. Mesela eşkeytuhu onun şikayetini giderdim anlamında. Ey ezeltu giderdim anhu o kişiden eşikayete ondan şikayeti giderdim manasını ifade etmiş. İşte bu ezeltu giderdim manası bu hemzeden anlaşılıyor. Hemzenin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise şudur. Lidduhuli fi şeyi. Bir şeye girmek anlamını ifade ediyor. Bir şeye girmek. Nehu esbahar raculu adam sabahladı. Yani sabah vaktine girdi. İşte esbahar raculu ifadesi ne zaman kullanılır? İzâ ne zaman ki dehale o racul girerse fi sabahi yani fi vakti sabahi. Adam sabah vaktine girdiğinde esbahar raculu denilir. Yani adam sabahladı. Evet, hemzenin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise velil kesrati. Kesret çokluğu ifade ediyor. Bolluğu ifade ediyor. Nahu el bener raculu yani adamın sütü bol oldu. Lebeni bol oldu. Leben süt demek, sütü bol oldu anlamını ifade ediyor. İzâ ne zaman ki kesura çok olsa, bol olsa, indehu o raculun yanında, o adamın yanında çok olsa, ellebenu süt. Adamın yanında süt çok olunca yani bol olunca elbener raculu ifadesi kullanılır. Evet.
Şimdi önceki derslerimizde feale babını, tefaale babından bahsettik. Ondan sonra ifteale babıyla ilgili bazı kurallar anlattık. Şimdi ise ef'ale ile ilgili ef'ale hakkında konuştuk. Ondaki hemze hangi anlamda ifade ediyor bundan bahsettik. Ve böylelikle istef'aleye gelmiş olduk. Diyor ki vesinu istef'ale. İstef'aledeki bu sin eydan aynı şekilde, yani o ef'aledeki o hemze nasıl ki birkaç mana geliyorduysa istef'aledeki bu sin de aynı şekilde yeci'u gelir lima'anin, birkaç manaya gelir. Yani birkaç anlamı ifade eder. Bunlar nelerdir? Yani sinin kelime kattığı bir anlam littalabi, talep anlamını kelimeye katıyor. Ne gibi mesela? Nahu estağfirullah'e. Estağfiru yani etlubul mağfirete Allah yani minallahi teala. Allahu Teala'dan mağfiret diliyorum, bağışlanma diliyorum anlamında. Ey etlubu, bu etlubun talep ediyorum, diliyorum. Bu manayı bu hemze, pardon bu sin katmıştır. Sin talep içindir. El mağfirete, mağfiret diliyorum Allahu Teala'dan. Estağfiru fiildir, faili içinde gizlidir, enadır. Bu Allah'a da mef'ulun bihidir. İstefala'daki sinin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise velis suali, sormak anlamını ifade ediyor. Sormak, sual, sormak. Nahu istahbara, olayı sordu yani. O haberi, o olayı sordu. Yani ey se'elel habara. Se'ele sordu, el habara, o haberi, o olayı sordu anlamını ifade ediyor. Velit tahavvuli, sinin kelimeye kattığı bir diğer anlam ise tahavvül. Tahavvül yani intikal etmek. Bir durumdan başka bir duruma dönüşmek. Tahavvül, dönüşmek. Nahu istehalle yani sirkeleşti. El hamru, içki sirkeleşti. Yani ey inkalebe, inkılab dönüştü. El hamru, içki dönüştü. Hallen, sirkeye dönüştü. Evet. Bir de velil i'tikadi, i'tikat yani inanmak anlamını da katıyor. Bu sin kelimeye inanmak anlamını katıyor. Nahu istekramtuhu, onun kerim olduğuna, yani cömert olduğuna itikad ettim, inandım anlamına geliyor. Ey i'tikadtu, inandım ki ennehu, o kişi kerimun, cömerttir. Onun cömert olduğuna inandım anlamına geliyor. İstekramtuhu.
Velil vicdani, bu istef'aladaki sinin kelimeye kattığı bir diğer mana da vicdan, yani bulmak, karşılaşmak. Nahu, örneğin istecettu şey'en. İstecettu şey'en, bir şeyi güzel gördüm, güzel buldum, yani onu iyi gördüm. Ey vecettu, buldum, hu, onu, o şeyi buldum. Ceyiden, yani böyle iyi, güzel olarak buldum. Zaten ef'aladaki hemze de vicdan manasını ifade ediyordu. Evet. Velit teslimi, istef'aladaki sinin kelimeye kattığı bir diğer anlam da teslim. Yani teslim olmak, teslimiyet göstermek. Nehu kavlihim, onların şu sözünde olduğu gibi isterca'al kavmu, kavm isterca'a, yani inna lillah ve inna ileyhi raciun söyledi. İsterca'a manası odur. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun sözünü söyledi. İndel musibeti, musibet anında kavim inna lillah ve inna ileyhi raciun sözünü söyledi. Yani teslimiyet gösterdi. Ey kalu, dediler ki inna lillah, biz Allah'a aidiz, ve inna ileyhi raciun, ve biz tekrardan ona döneceğiz. İşte yani o kavim musibet esnasında isyan kelimelerini, isyan ifadelerini kullanmadı. Tamamen teslimiyeti ifade eden inna lillah ve inna ileyhi raciun ifadesini kullandılar. Biz ona aidiz ve tekrar ona döneceğiz anlamını ifade eden bu teslimiyet dolu ifadeyi kullandılar. İşte buradaki teslimiyet manasını ifade eden bu isterca'daki bu sin bu kelimeye bu manayı katıyor. Evet. Ve huruful meddi bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.